Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yirmi Şubat iki bin yirmi iki Pazar günündeyiz. Köyümüzde bugün hava güneşliydi fakat e, rüzgarlı, biraz soğuk. E, ama rüzgar pek etkili değil. E, şöyle söyleyeyim, bizim için etkili de kar için etkili değil. Her yerlerden e, sular akmış gidiyor. E, derede de su bayağı çoğalmış durumda. Evet, köyümüzün ismi değişti. Bu tabelayı da e, değiştirmek lazım. E, İnşallah bu sene onu da hallederiz. Değişir. Duman. Arkadaşım. Arkadaşım yat bakayım. Evet, ben köpekten çok korkuyordum arkadaşlar. Geçen sene burada köpek yavruları vardı. Onlar sayesinde köpek korkusunu yendim diyebilirim. Tabii tanıdık köpeklerden korkmuyorum. <clears throat> Evet, bugün köy meydanını çekeceğim. Köy meydanında görüldüğü gibi e, bazı yerlerde kar yağını çok fazla. E, bazı yerlerde de erimiş durumda. Dolacadan bu tarafta kar var. Onun harici e, yol kenarlarında da pek kar kalmadı. Evet, buradaki dağ gibi kar yığınları gitti sayılır. Evet, İlyas abi eve gidiyor. Emre video çekeyim öyle gidelim.
Benim telefon numarasını değiştirdin mi sen? Yok. Aynı numara. Yok, değişmeye kapalı mı?
Kar topu atmayın lan.
Kapalıydı ha.
Ulan Emre atma lan.
He he. Kapalıydı.
Evet, kar topuyla saldırıyorlar arkadaşlar. Öf, sıyırdı geçti ha Emre. <laughs> Oo, çiftli atıyor. Bahri abi, nasılsın?
Efendim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Nereye gidiyorsun abi? Allah razı olsun.
Daha gece gideceğiz, şimdi hazırlık yapıyoruz.
Ha öyle mi? Tamam. Bahri abi e, gelmişti bu hafta sonu.
Ah Emre, bir de vurabilsen. Bir de vurabilsen. Evet arkadaşlar, çok fazla kardan dolayı şuradaki ağaçları görüyorsunuz. Hep e, eğilmiş ve kırılmış durumda. Buradaki ağaç da aynı durumda. E, bu sene köyümüzde özellikle şöyle çatıdan düşen karlardan dolayı çok fazla ağaç kırıldı. Telefon teli kırıldı. Elektrik telleri kopmuştu. E, tabii TEDAŞ'ı aradık, gelip yaptılar. Görüldüğü gibi Sığıryol Mahallesi'ne çıkarken de e, burada pek kar kalmadı. E, betonu çıkmış durumda. Dere yatağını göstereceğim şimdi. Dere yatağında su bayağı bir çoğaldı. E, bu karların erimesinden dolayı büyük bir ihtimal çataktaki su geliyor şu an. Bu hafta içi de yağmurlu görünüyor. E, güzel bir sel gelebilir. Evet, görüldüğü gibi bayağı bir su geliyor dere yatağından. Duman, hadi eve. He, buradan geleyim. Evet. Ee, kışın soğuktan dolayı buradaki çeşmenin görüldüğü gibi e, su yeri buz tutup parçalandı. Neye kar topu atısın ha? Eyle evde kalasın ha Emre. E, Ramazan nereye gitti ya? Eve mi gitti? Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.